Küçükkuyu'nun Mıhlı Mahallesi'nde, satılık, iki artı bir daireler ve üç artı bir dublexler. Kuzey Ege'nin enfes dokusunu hissedebileceğiniz, Mıhlı Mahallesi'nde yer alan evlerimiz, Kaz Dağları'nın eteklerinden, Ege'nin mavisine uzanan noktada denize iki yüz elli metre mesafede yer almaktadır. iki bin yirmi yılında tamamlanan konutlarımız, özel bir peyzaja sahip, zeytin ağaçlarıyla donatılmış, çift taraflı bir bahçe içerisinde bulunmaktadır. Bahçe katları ve ara katlar daire, üst katlar dubleks olacak şekilde planlanmıştır. Dublekslerden iki tanesi üç artı bir, bir tanesi dört artı bir'dir. Tanıtım filminde izliyor olduğunuz dubleksimiz üç artı bir'dir. Brüt yüz altmış metrekare, net yüz on metrekare kullanım alanı vardır. Giriş katta antre, deniz ve Ege adaları manzaralı bir salon, önü hiçbir zaman kapanmayacak, on iki metrekare büyüklüğünde balkon, yatak odası, bir adet banyo, oldukça geniş bir mutfak ve mutfaktan çıkılabilen ikinci bir balkon bulunmaktadır. Zeminde kullanılan yer döşemelerinden mutfak dolaplarına kadar, tüm malzemeler birinci sınıftır. Ev, hem kuzey hem de güney cephelidir. Tüm bölümlerinde mutlaka, deniz veya dağ manzarası vardır. Üst katta geniş bir antre, yirmi metrekare büyüklüğünde deniz manzaralı muhteşem bir yatak odası, mitolojik Midilli Adası ve Ayvalık Adalarına karşı, yüz seksen derece panoramik manzaraya sahip, yirmi bir buçuk metrekare büyüklüğünde bir teras vardır. Ayrıca bir adet banyo, on dört metrekare büyüklüğünde ferah bir yatak odası ve Zeus altarı ile Kaz Dağları'nın eteklerine manzarası olan, kuzey terası bulunmaktadır. Bu tarzda iki adet üç artı bir dubleks vardır. dört artı bir plana sahip dublekste ise, iki adet teras yerine bir adet teras ve dört adet yatak odası bulunmaktadır.
Bahçe katında iki adet daire bulunmaktadır. Dairelerden biri ayrı mutfaklı, diğeri ise açık mutfaklıdır. Brüt yüz beş, net seksen yedi metrekare kullanım alanı vardır. Salon yirmi yedi buçuk metrekaredir. Salondan ve mutfaktan balkona çıkış mevcuttur. Balkon on sekiz nokta beş metrekaredir ve bahçeye çıkışı bulunmaktadır. Bahçede son derece keyifli bir yaşam alanı vardır. Yatak odaları son derece ferah ve geniştir. Bir tanesi on altı buçuk, diğeri on dört metrekaredir. Görmüş olduğunuz daire, iki artı bir ayrı mutfaklıdır. Yan tarafındaki bahçe katı daire ise, görüyor olduğunuz üzere, iki artı bir açık mutfaklıdır. Bahçe katlarının üzerinde, iki artı bir arakat dairelerimiz yer almaktadır. yirmi beş metrekarelik açık mutfaklı salondan, deniz manzarası mevcuttur. Ana balkon on iki buçuk metrekaredir ve oldukça ferahtır. Evlerin tüm camlarında uzaktan kumandalı otomatik panjur sistemi vardır. Yatak odaları on dört buçuk ve dokuz buçuk metrekaredir. Büyük yatak odasından kuzey balkonuna çıkış vardır. Zemin katta bütün dairelerin kendilerine ait depoları mevcuttur. Şehir merkezine bir kilometre, Altınoluk'a sekiz kilometre ve Uluslararası Körfez Havalimanı'na kırk kilometre mesafededir. Sadece konuta değil, aynı zamanda coğrafyaya da yatırım yapmak için, bizimle iletişime geçin. Bölgenin en zengin emlak portföyü ile, profesyonel hizmetin adresi, Zeytinhan Emlak, Küçükkuyu, Ayvacık, Çanakkale.